Aslında bütün mağazalarda aynı dekorasyonu kullanacağız. Ufak tefek farklılıklar var ama. Hem aynı olacaklar hem olmayacaklar yani.
Çok güzel fikir. Ne zaman hazır olabilir peki?
Bu sadece bize bağlı değil, biraz da ustaların performansına bağlı.
Kolay gelsin.
Hoş geldin Tarık abi.
İlk mağazan için uğur getirir umarım.
Teşekkür ederim.
Ben ustaların yanındayım.
Tamam Onurcuğum. Sen konuştuğumuz gibi devam et.
Tamam.
Açmayacak mısın?
Sağ ol Tarık.
Asıl sen sağ ol Gülsün. Doğuş için yaptıklarına minnettarım. Bu benim için çok önemli.
Sakın yanlış yorumlama. Bunu senin için değil, çocukla annesi için yapıyorum. Ben küçükken hep astronot olmak isterdim. Neil Armstrong için saatlerce dua etmiştim başına kötü bir şey gelmesin diye.
O kim Gülsün teyze?
Ay'a ilk ayak basan astronot. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun Doğuş?
Eskiden yarışçıydı. Ama artık doktor olmak istiyorum.
Neden?
Annemi iyileştireceğim hep. Hiç hasta olmayacak.
Eminim annem bu habere çok sevinir.
Gülsün teyze, sen annemle babamın okuldan mı arkadaşsın? Babam geldi, babam geldi.
Dikkatli ol, düşeceksin. Baba.
Hangi arkadaşım demiştin?
Esra, tanışmadın sen daha. Kızcağız hasta olunca ben de mecbur.
Başkasının çocuğunun sorumluluğunu almak sıkıntılıdır kızım. Hem bu çocuğun babası yok mu? O ilgilenemiyor mu?
Yok baba, kaybetmişler. Eve getirmekten başka çarem yoktu.
Sen kendin için iyi olanı hepimizden daha iyi bilirsin. Ben de neler diyorum. Neredeyse baştan aşağı değiştin. Seninle iftihar ediyorum.
<laughs>
Damat efendi nerede? Gelmişken onu da bir göreyim.
Tarık çok geç gelecek baba. Hiç beklemeyin bence.
Yo, biz az önce konuştuk Gülsün teyze. Yolda geliyor.
Hı. Bekleyelim o zaman.
Mağazanın dekorasyonuna karar verdim bugün. Meğer Onur ne kadar yetenekliymiş baba.
Haytadır ama akıllı çocuktur.
Hı hı.
Gülsün, yavrum.
Bak beni yanlış anlama. Arkadaşına yardımcı olman çok önemli tabii. Ama bu çocuğa fazla bağlanmandan korkuyorum. Daha yeni toparlanıyorsun kızım.
Merak etmeyin babacığım. Doğuş birkaç güne gidecek zaten. Bir çay daha almaz mıydınız?
Peki Tarık ne diyor bu çocuğa?
Tarık geldi herhalde.
Oley oley!
Çok kısa zamanda kaynaşmışlar anlaşılan.
Bugün ne yaptın bakalım oğlum?
İyi akşamlar damat.